Evet Makbule teyze.
Bu şiiri miri nereden biliyorum?
Bileceğim, sonra okuyacaksın şiiri. Öncelikle Besni'de aklında kalan güzel şeyleri bize anlatır mısın? Sen Muallim Fethi Bey'in kızısın.
Ben Fethi Bey'in kızıyım da ben Çambayat'ta okudum.
Şambayat'ta okudun.
Evet, Çambayat'ta okudum. O zaman hiç kızımız gelmiyor okula. Bir nahiye müdürünün kızı, bir benim. Şimdi teneffüse çıkıyor, geliyorum babamın odasında oturuyorum. Zil çalıyor, gidiyor. Erkek çocuğu, hepsi de büyük büyük erkek çocukları. Geri babam dedi ki, kızım dedi, böyle dedi, oturacağına dedi, müze vardı bir oda. Orada dedi, kitaplar var, orada şiirler var, Atatürk'ün şiirleri dedi. Onlardan belli ki dedi, hani bayramda dedi, okuyasın dedi. Bayramda da bir davulcu geliyor, pat put ediyor, gidiyor karakolun önüne sıra oluyor. Orada işte şiir okuyor, geliyor.
Peki okudun mu orada o şiiri?
Ha?
O bayramda şiir mi okudun Şambayat'ta?
Her şey, Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet nasıldı o şiir, bir oku bakayım hele.
23 Nisan Bayramı. Bunlar da bayramda şeyde şiir o. Ama kız yok. Bir tek benim.
O şiiri şimdi okuyabilir misin?
Okurum.
Hadi bakayım, dinliyoruz.
Onun destanı. Selanik'te yüceldi ilahların bir eşi. Doğuşuyla kararttı gökte sanki güneşi. Türklüğü o kurtardı bir muhakkak ölümden ve böylece kurtulduk en büyük hak ölümden. Yurdun her köşesinden fışkırıyor destanı, atam böyle kurtardı düşmanlardan vatanı. Yurtta düşman nefesi bir sam gibi esiyor. Yeni doğan yavruları acımadan kesiyor. Yurdumuza düşmanlar giriyor ordu ordu. Köylüler, şehirliler yas çekip ağlıyordu. İşte düşmanlarımız gülüyorken bu hale çıktı büyük atamız Samsun'a bu azm ile. O azim ki cesaret zincirleri kırmaktır. Dünyaya Türk'üm diye haykırmaktır. 1919 19 Mayıs'ında ayak bastı Samsun'a, neşe bulduk yazında. Herkes bir zaman için geçmişleri unuttu ve en parlak yarına erişen yolu tuttu. Yüce Atam Samsun'da kısa bir zaman durdu. Erzurum'a, Sivas'a gitti, kongre kurdu. Kurtulmalıydı bu vatan, doğruydu fakat nasıl? İşte bunlar konuşuldu kongrede mitası.
Vallahi ayağa kalkıp alkışlamak geldi içimden.
Vallahi unutmamışım işte hani.
Peki Makbule teyze, Şambayat'tan sonra ilkokulu Dumlupınar İlkokulu'ndan mı bitirdin?
Yok, ben Besni'de hiç okula gitmedim.
Okumadın.
He, Şambayat'ta diplomamı oradan aldım geldim.
Şambayat'ta baban öğretmendi. Peki aşağı şehirde mi oldu düğününüz?
Bizim mi?
Evet.
Havlacıbası'nda.
Halvacı Obası'nda.
Evet, bir Acem'de oturuyorduk.
Sene kaçta hatırlıyor musunuz?
1945'te, Temmuz ayında.
Evet. Benim anneannem de annemle 7 yaşındayken senin düğününe gittiğini her zaman bana anlatır.
He, geldiler. Şimdi şeyde rahmetlik.
Evet.
Öte, neydi o?
Dedem çarşı ağası Mehmet Bey'di. Fethi Bey'in halasının oğlu.
Evet de Dürdane.
Dürdane de teyzem.
Dürdane vardı.
Evet.
Anan vardı.
Evet.
Ha.
Ayşe teyzem, Osman dayım, Kadir dayım.
Ayşe teyze. O zaman şey ölmüştü anaları.
Anaları 1946'da öldü sizin düğünden sonra.
Ha, düğünden sonra.
Evet, annem annesiyle sizin düğüne geldiğini söylüyor.
Evet.
Peki Makbule teyze, aşağı şehirde ya da bağ eviniz var mıydı? Bağ obası, evet.
Bizim mi?
Fethi Bey'in.
Yok, Acem'de kirada otururdu.
Kirada bağ yerine mi geçerdi?
Bizim hiç evimiz olmadı. Babam öğretmen olduğu için hep yani Mersin köylerinde, Suvarlı'da, şurada burada geçti. Evimiz olmadı. Sonradan bu Salih falan vardı. Bunlar bir arsa almışlar, bağ dikmişler. Orta şehirde. Orada Derviş Efendi, babam, o Salih Kör Salih derler.
Evet.
Orada işte babam ev yaptırdı.
Fethi Bey'in evi derdik biz Çukurova'ya giderken yolun kenarında.
Ha, işte o bağın başında ev vardı babamın.
Evet.
İşte bizler hep dağılınca, babam da ölünce Feride verdik o evi.
Evet.
Ferit de gitmiş bir bina yapmış, o da çürük yapmışlar. O da çürük rapor vermişler.
Peki İstanbul'a sene kaçta geldiniz? Hatırlıyor musun? Ya da kaç sene oldu?
Onun yılını unuttum.
Evet. Besni'yi ara sıra özlediğin oluyor mu?
Özlemez olur mu? Her şeyini özlüyorum.
Peki ben bir tane şiirden bir kısa bir mısra okuyacağım sana biraz sonra. O şiiri de sana armağan ediyorum.
Hadi.
Ve Besni bir başkadır bizim Besni sevdamız.
Ha.
Ne biz bilseydik ne de bu şehir isimli kitabımı da sana armağan ediyorum.
Sağ ol.
Bizi güler yüzle karşıladığınız için, Besnililere yakışır şekilde ağırladığınız için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir başkadır bizim Besni sevdamız.
Sıra gecesi yaptılar. Ben takip ediyorum. Sarhan'ı gösterdi. Su gözü varmış. Ben hiç orayı görmediydim. Çermik'e falan giderdik ama. Nasıl sular akıyor, orayı gösterdi.
Evet.
Hep oralara baktım.
Su gözü eskiden Yel Baba derdik. Yel Baba. Oranın biraz üst tarafı.
Ha. Ha.
Suyun tam ilk çıktığı yer.
Evet, işte oralarda türküler söylendi, şey oldu. Kadınlar yemek yaptılar Sarhan'da.
Evet.
Sarhan'ı gösterdi. İşte memleketin her şeyi hoş.